Bir bölgede yaşayan ve birbiriyle etkileşim halinde bulunan canlı ve cansızların oluşturduğu bütüne ekosistem denir. Ekosistemler farklı büyüklükte olabilir. Buna göre aşağıdaki ekosistemlerden hangisi diğerlerine göre daha büyüktür? Yeryüzünde su kütleleri daha fazla yer kaplamaktadır. Ki dünya üzerinde hem kuzey yarımkürede hem güney yarımkürede su kütlelerinin oranı daha fazladır. Ve bu su kütleleri içerisinde en büyük olanı okyanuslardır. Ki göller, nehirler, bataklıklar bunlara göre oldukça azdır. Çöllerle okyanusları kıyaslarsak yine okyanusların yüz ölçümü daha büyüktür ve bu daha büyük ya da en büyük ekosistemi verilen şıklar içerisinde oluşturmaktadır. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Ekosistemin devamlılığını sağlayan üreticiler ele alındığında aşağıdakilerden hangisinin bunlar arasında yer aldığı söylenebilir? Solucan, bakteri, geyik, aslan ve plankton. Ekosistem içerisinde özellikle mikroorganizma tarzındaki canlıların bulunduğu ve üreticilerin ele alındığı kısımda dikkate alınan planktonlardır. Planktonlar özellikle okyanus, deniz tabanları ve birçok alanda su, hidrosfer kısmında da karşımıza çıkmaktadır. O yüzden bunlar içerisinde yer alan planktonlar E şıkkı doğru cevabımız oldu. Ekosistemler birbiriyle ilişkili canlı, cansız unsurlardan oluşur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ekosistemin cansız unsurlarından olan fiziksel faktörler arasında yer almaz? Ki burada ekosistemleri cansız ve canlı öğeler olarak ikiye ayırıyoruz. Bunun yanında cansız öğeler içerisinde fiziksel öğeler ve kimyasal öğeler var. Fiziksel olanlar ışık, nem, ısı, toprak, sıcaklık gibi faktörler, yine burada rüzgarı da işin içine katabiliriz. Yani sıcaklık, rüzgar, ışık, yağış gibi etmenleri alıyoruz. Kimyasal öğeleri de organik ve inorganik olarak değerlendiriyoruz. Proteinler bu organik maddeler arasında kimyasal öğeleri oluşturuyor. Yani fiziksel faktörler arasında yer almıyor. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıda akarsu ekosistemleri ile ilgili verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Bir numaralı öncülümüzde akarsularda eğim kesintileri ve çağlayanlar varsa biyolojik üretim fazla olur denmiş. Ki biyolojik üretim daha az olur. Çünkü eğimli alanlarda çok fazla akış olduğu için yine mineral birikimi çok fazla olmuyor, besin birikimi çok fazla olmuyor. O yüzden burada biyolojik üretim daha az oluyor. İkinci öncülümüzde akarsuyun hızlı aktığı ortamlarda canlı yaşamı için gerekli mineraller azalmakta. Daha çok eğimin az olduğu yerlerde, akış hızının az olduğu yerlerde bunlar artış gösterir.
Akarsuyun aşağı çığırında, yani döküldüğü kısımda, ki biz üçe ayırıyoruz akarsuyun bölümlerini, çığır demek bölüm demek. Doğduğu yer kaynak kısmı yukarı, onun dışında döküldüğü kısım aşağı ve orta çığır olmak üzere 3 bölümden oluşuyor ve aşağı çığırda yine mineral ya da besin maddeleri fazla olduğu için biyoçeşitlilik de artıyor. Akarsuyun rejimi düzensiz olursa yatağı boyunca mineral zenginliği azalır ki düzenlilik önemlidir. Ne kadar düzenliyse o kadar fazla mineralleri görmekteyiz. O yüzden yanlış olan yalnız bir A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Ekosistem birbiriyle ilişkili canlı, cansız unsurlardan oluşan ve bu unsurlar arasındaki madde ve enerji dolaşımı ile kendini besleyebilen, yenileyebilen dinamik bir sistemdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ekosistemlerin devamında temel işleve, yani devamlılığında temel işleve sahip olan özelliktir? Ki enerji olmadan, güneş olmadan ekosistemin işleyişi söz konusu değildir. O yüzden bu devamlılıkta temel işleve sahip olan özellik güneş ışınlarıdır. Enerji sağlamaktadır. Bu enerjiyle birlikte bitkiler fotosentez yapmakta ve karbondioksiti oksijene dönüştürmektedir. Yine güneş ışınları enerji sağladığı için buharlaşmayı, bunun dışında terleme gibi durumları sıcaklıktan dolayı sağlamakta ve birçok döngüde de önem taşımaktadır. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Su ekosistemlerinin doğal sistemlerin işleyişine etkilerine durumlarından hangileri örnek olarak verilebilir? Bir numaralı öncülde atmosferde ısı enerjisinin dağılması ki özellik olarak atmosferdeki nem, su buharı ısı enerjisini dağıtıyor, güneş ışınlarını dağıtıyor. 2. Sıcaklık farkının dengelenmesi. Bir yerde nem yani su varsa, yağış fazlaysa orada sıcaklık farkı daha az olmakta, sıcaklığı dengelemektedir. Üçüncü öncülümüzde dalgalar aracılığıyla aerosoller ki özellikle su yüzeylerinde bulunan tuz kristalleri havaya karışması sonucu yine yağışın da temelini oluşturan noktalardan birisiydi. Bunların üçü de örnek olarak verebileceğimiz doğal sistemlerin işleyişine etki eden özelliklerdir. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Dünya ekosistemi içerisinde en fazla su canlısına ev sahipliği yapan yerler yukarıdakilerden hangileridir? Bir numaralı öncülümüzde sıcak denizlerdeki mercan resifleri denmiş ve su canlısına en fazla ev sahipliği yapan yerler arasında verilebilir. Derin okyanus çukurları ki derinlik arttıkça belli bir mesafeden sonra güneş ışınları aşağı inememekte. Bu da oradaki canlı çeşitliliğini olumsuz etkilemektedir. Kapalı havza olan göller. Kapalı havzalarda özellikle acı karakterli, tuzlu, sodalı gibi özellikte olan sular bulunur ve bu alanlarda yine sıcak denizlerdeki mercan resiflerinin olduğu alanlar kadar canlı ve su canlısı bulunmaz. O yüzden doğru cevabımızın burada yalnız bir A şıkkı olduğu söylenebilir.
Ekosistemle ilgili verilen yukarıdaki bilgilerden hangileri yanlıştır? Canlı ve cansız öğelerden meydana gelmektedir. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüzde mikro alanlardan biyosfere kadar farklı boyutlarda olabilirler. Yani küçükten büyüğe doğru farklılık gösterebilirler. Daha geniş alanları kapsayanlar, daha dar alanları kapsayanlar. Üçüncü öncülümüzde kara ekosistemlerinin yayılış alanı deniz ekosistemlerinden fazla değildir. Dünya üzerinde su kütlelerin kapladığı alan ya da suların kapladığı alan daha fazladır. 4 numaralı öncülümüzde ekosistemi oluşturan canlıların birbiriyle ilişkisi bulunmaz denmiş ki her canlı birbiriyle etkileşimde bulunabiliyor. O yüzden burada doğru cevabımızın yanlış olan seçeneklerin 3 ve 4 olduğunu, doğru cevabımızın da E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Okyanus ekosistemlerinin özellikleri değerlendirildiğinde aşağıda verilen bilgilerden hangisinin doğru olduğu söylenemez. Okyanuslarda üreticiler planktonlardır ki mikroorganizma tarzındaki canlılar. Planktonların güneş ışığından yararlanarak oksijen ürettiğini biliyoruz. Planktonların oksijen üretimini sağlayabilmek için derin sularda yaşamazlar ki bunlar daha çok sığ sularda, çünkü güneş enerjisini alabilmeleri lazım. Özellikle de güneş ışınları denizde ya da su kütlelerinde 200 metre derine kadar daha çok işlemektedir. O yüzden de bu doğru bir ifade değildir. Okyanusların dalgaları sayesinde deniz tuzlarınca ki aerosoller zengin sayısız su damlacığı atmosfere savrulmaktadır. Okyanusların atmosferle sürekli ısı alışverişi olduğundan iklim üzerinde önemli etkileri de bulunmaktadır ki nem kaynağı olarak karşımıza çıkmakta. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Ekosistemlerde üretilen enerjinin önemli bir kısmı yukarıda verilenlerden hangileri tarafından kullanılır? Ki özellikle enerji kısmında, enerji akışında %10 yasası bulunmaktaydı. %10 yasasına göre ilk başta üreticiler enerjinin büyük bir kısmını kullanıyordu. Ve üste doğru geçtikçe birincil tüketici, ikincil tüketici şeklinde devam ettiğimizde her basamağa bu enerjinin %10'u aktarılıyordu. Yani ayrıştırıcılar, onun dışında üreticiler kısmı bu enerjinin büyük bir kısmını kullanmaktadır. O yüzden de yalnız bir A şıkkı bizim doğru cevabımız oldu. Aşağıda biyosferde birbiriyle sürekli etkileşim halinde olan ekosistemin cansız kimyasal unsurları bir şema olarak verilmiştir. Buna göre şemada boş bırakılan yerlere gelebilecek unsurlar hangisinde doğru olarak gösterilmiştir?
Şemamızda kimyasal unsurların organik maddeler kısmında 1, inorganik maddeler kısmında 2 ile gruplandırıldığını bu soru için görüyoruz. Buna göre baktığımızda yine bizim şemamızda değerlendirirsek su ve rüzgar fiziksel öğelerde bulunuyor. O yüzden biz kimyasal öğeler içerisinde bunları alamıyoruz. Bunun yanında kimyasal öğeler içerisinde organik maddelere baktığımızda yağlar, işte karbonhidratlar, proteinler, vitaminleri burada görüyoruz. O yüzden D şıkkını da eledik. Diğer kısma geldiğimizde zaten A, B ve D şıkkını elemiştik. Oksijeni mi alacağız, karbonhidratı mı alacağız? Buna göre oksijen inorganik kısımda değerlendirdiğimiz bir özellik taşımakta. O yüzden C şıkkı burada doğru cevabımız olmaktadır. Yukarıdaki topografya haritasında bir akarsu ağı gösterilmiştir. Akarsu ekosistemlerinin işleyişi göz önüne alındığında numaralarla gösterilen yerlerin hangisinde canlı çeşitliliğinin daha az olması beklenir? Özellikle eğimin arttığı alanlarda canlı çeşitliliği daha az. Ki bu alanlarda özellikle mineral ya da besin maddeleri daha az olmaktadır. Mesela çok eğimli bir alandan geçiyorsa akarsu orada şelale oluşabilir. Şelalenin olduğu yerde böyle bir özellik, yani besin maddesi, mineralleri çok fazla göremiyoruz. O yüzden eğrilerin birbirine yaklaştığı alanlarda eğim arttığı için akarsu oradan geçerken bir şelale oluşturabilir. Yani şekilde verilen 3 numaralı alanda bu çeşitliliğin, canlı çeşitliliğinin daha az olması beklenir. O yüzden de C şıkkı 3 numara doğru cevabımız oldu.